Merhaba sevgili çocuklar, dersimiz matematik. Biz bir önceki dersimizde üçgen, kare ve dikdörtgenin isimlendirilmesini, üçgen, kare ve dikdörtgenin kenarlarını işlemiştik. Şimdi ise üçüncü dersimizde matematik olarak söyleyelim. Kare ve dikdörtgenin kenar özelliklerini göreceğiz, karşılaştıracağız. Hatırlatırım, sizlerle paylaşmış olduğum videolarda üçgen, kare ve dikdörtgenin bütün özelliklerini karşılaştırmıştık değil mi çocuklar? Şimdi kaldığımız yerden devam edelim ve aynı zamanda pekiştirmeye, anlamamızı kavrama düzeyine çıkarmaya, kavramamızı pekiştirme düzeyine çıkarmaya ve bir sonraki aşamada ise sizlerle soru çözümüne başlayıp, uygulama etkinliklere başlayıp bunları uygulama basamağında kalıcı öğrenmelere ulaşmanızı sağlayacağım inşallah. Başlıyoruz çocuklar. Şimdi biz burada neyden başlıyoruz? Kare ve dikdörtgenin kenar özellikleri. Hemen şöyle yapalım. Kare ve dikdörtgenin kenar özellikleri. Kare dediğimiz şey neydi çocuklar? Biz dün görmüştük. Kenarlarını bakmıştık. Hatırlatırım. Bir de dikdörtgen çizelim bu şekilde. Hemen köşeleri isimlendiriyorduk. İsimlendirirken neyden yararlanıyorduk? Harflerden değil mi çocuklar? A, B, C, D ve isimlendirmeyi yaparken bunları muhakkak sırayla söylüyorduk. Devam edelim. D, E, F, G. Çocuklar hemen sorayım size. Biz isimlendirmeyi yaptık. Bu isimlendirmeyi şeklimizin nerelerine koymuştuk harfleri? Hatırlayalım hatırlayalım. Köşelerine koyduk. Evet, duyuyorum. Köşelerine koyduk. A, B, C, D, D, E, F, G isimlendirmemizi yaptık. Şimdi devam edelim çocuklar. Peki kenar dediğimiz şey neydi çocuklar? Kenarı biz nereden bulacağız? Köşelerden yardım alacağız. İki tane köşe arasındaki kalan kısım bize kenarı veriyordu değil mi çocuklar? A, B, B, C, C ve D gibi düşünebiliriz. D, A. Şimdi bunları tekrar silelim. Hemen bir bakalım. A B köşesi arasındaki kalan kenar birinci kenarım. B C arasında kalan kenarım ikinci kenarım. C D arasındaki kalan kenarım üçüncü kenarım. D A arasında kalan kısım ise yine benim dördüncü kenarım oluşturuyor. O zaman çocuklar karenin kaç kenarı vardır? Dört kenarı vardır. Değil mi? Dün de hatırlıyorsunuz dersten. Evet. Karemizin dört kenarı var. Devam edelim. Şimdi ise dikdörtgene geçiyoruz. Dikdörtgeni ile isimlendirmeyi nereden yapıyoruz çocuklar? Köşelerden yapıyoruz değil mi? D, F, G yaptık. Peki dikdörtgende kenarları nereden bulacağız çocuklar? Yine köşelerden yardım alacağız. Hemen devam edelim. D köşesi ile E köşesi arasında kalan kısım birinci kenarım. E ile F arasında kalan kısım ikinci kenarım. F ile G arasında kalan kısım üçüncü kenarım. G ile D arasında kalan kısım ise benim dördüncü kenarımı oluşturuyor. Şimdi baktığımız zaman karenin dört kenarı var. Dikdörtgenin de dört kenarı var çocuklar. Peki o zaman ben bu işi iki şekilde nasıl ayırt edecektim? Dün de sormuştum bu soruyu hatırlarsanız. Ben kare ve dikdörtgeni nasıl ayırt edeceğim? Baktığım zaman ikisinin de dört kenarı var, dört köşesi var.
Yine isimlendirmeyi yaparken büyük harfler kullanıyoruz. Ben kareye ne demiştim çocuklar? Hemen tekrar edelim şuradan. A, B, C, D demiştim. Dikdörtgene de aynısını diyebilir miyim? Söyleyebilirim. A, B, C, D yapabilirim. Ya da burada ne yapmışım? D, E, F, G. Dört kenarı var. Dört köşesi var çocuklar. Peki biz ikisi arasındaki farkı ne söylemiştik? Cevapların geldiğini görüyorum, hissediyorum. Sesiniz kulağıma geliyor. Ben başlayayım söyleyeyim. Sizden gelen cevapları iletiyorum. Öğretmenim ikisinde dört kenarı var ama karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Evet arkadaşlar, karenin bütün kenarları birbirine eşittir. Ama dikdörtgende durum nasıl? Dikdörtgende karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Şeklimizi bayağı bir karıştırdık. Burayı temizleyelim isterseniz hemen baştan ben size şekil çizeyim. Böyle güzel bir şekil çizeyim. Hı. Hemen başlıyoruz. Burası karemiz olsun. Burası da dikdörtgenimiz olsun çocuklar. İsimlendirmemizi de yapalım mı? İkisini aynı yapalım mı? Yapalım. A, B, C, D. A, B, C, D. Evet. Şimdi hep beraber benzerliklerini, farklılıklarını dolduralım. Dört köşesi var mı çocuklar? Köşe diyoruz. Dört köşesi var. Dikdörtgenin de dört köşesi var değil mi? Bakın bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi gelelim. Kenarları sayalım. bir, iki, üç, dört. Kaç kenar var çocuklar? dört. Kare, dikdörtgenin ne kadar? bir, iki, üç, dört. dört kenarı var ama karenin bütün kenarları birbirine eşit. Dikdörtgenin ise karşılıklı kenarlar birbirine eşit. Uzun kenarla uzun kenar, bakın iki çizgi koydum karşılıklı. Kısa kenarla kısa kenar eşit. Devam edelim çocuklar biz buradan etkinliğimize. Kare demişiz. Kare demişiz. Karemizin dört kenarı vardır. Karenin bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Biz kenarları gösterirken neyi kullanıyorduk çocuklar? Tırnaklı parantez kullanıyorduk. Hemen yapalım burada karemizi. A, B, C, D. Yok, yanlış oldu. Hemen düzeltiyorum çocuklar. C, D. Hı. Şimdi burada ben A B kenarı diyeceğim. Burayı gösterirken bakın A B yazıyorum ama A B ne? Kenarsa tırnaklı parantez kullanıyordum. B C'ye geçelim. B C diyorum ya, tırnaklı parantez kullanıyorum. Gördük mü çocuklar? C D ya da D A gibi isimlendirebiliriz. Bütün kenarlar birbirine nasılmış? Bakın burada eşit diyor. A B eşit L M'ye, M N'ye ve N K'ye. Görüyorsunuz çocuklar. Bütün kenarların uzunlukları birbirine eşit. Biz bu yüzden bu şekilde ne diyoruz? Kare diyoruz. Devam edelim. Dikdörtgen şeklimize geldiğimiz zaman ise çocuklar, dikdörtgen şeklimizin de dört tane, dört tane kenarı ve dört tane köşesi var diye bahsetmiştik size. Ama dikdörtgenimizde kareden farklı olarak ne vardı çocuklar? Hemen dikdörtgenimizi çiziyoruz.
İsimlendirmemizi yapalım. A, B, C, D. Büyük harflerle yapıyorduk, sırasıyla yapıyorduk, köşelere isimlendirme yapıyorduk. Karşılıklı kenarların uzunlukları birbirine eşitti değil mi çocuklar? Mesela A ile B, D ile C. A B kenarı ile D C kenarı birbirine eşit. D A kenarı ile B C kenarı birbirine eşit gibi düşünebilirsiniz. Hemen buradaki örneğimize bakacak olursak çocuklar. Bakın burada G D demiş. G D burası. F E'ye eşitmiş. F E'ye eşit. Evet, karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Hemen kalemimizi değiştirelim. Ne diyor burada ikinci sıramızda? D E G F'ye eşit. D E G F'ye eşit. Gördük mü çocuklar? Evet, karşılıklı kenarların eşit olduğunu da görmüş olduk. Hemen devam edelim. Burada uygulama kısmı var. Bu uygulama kısmından bizden ne istiyor çocuklar? Aşağıdaki soruları yukarıdaki kare ve dikdörtgene göre cevaplayınız. Karenin hangi kenar uzunlukları eşitti çocuklar? Hatırlayalım. Bunlar size ipucu olsun. Dikdörtgenin hangi kenar uzunlukları eşitti? Karşılıklı kenarlar değil mi çocuklar? Dikdörtgenin hangi kenarları A B kenarından uzundur? Hangi kenarlar uzun? Bunu sizler yorumlayabilirsiniz. Yorumlayamadığınız zaman ise benden destek alabilirsiniz. Devam edelim, ikinci kısmımıza geliyoruz. İkinci kısmımızda ise çocuklar bizden doğru olanları işaretleyeceğiz. Neye göre işaretleyeceğiz? Bu şeklimize ve bu şeklimize göre işaretleyeceğiz. S Ş kenarı dikdörtgene aittir. Doğru mu? Ya da T L kareye ait bir kenardır. T L, T L şöyle oluyor. Bu bir kenar mıydı çocuklar? O zaman çarpı işareti koyuyoruz. Gibi bunları da siz yapıyorsunuz. Devam edelim. Burada ise sizin cevaplamanızı istediği neler var çocuklar? Testimiz var. Testimizi tane tane okuyorsunuz. Şeklimize göre cevaplıyorsunuz çocuklar. Daha sonra bu testi cevapladıktan sonra bana dönüşler yapıyorsunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.